Kağıt helva yiyelim mi?
Dondurma da koydursana içine.
Tamam. Siz ilerleyin, ben alıp geliyorum.
Haklıymışsın. Söylediklerin doğru çıktı.
Sağ ol. İnandığın için.
Annemle konuştum. O da doğruladı.
Abi beni de söyledin yani. Nesrin teyze ensemde boza pişirecek vallahi. Bu iş babama kadar gider. Bir postada şimdi babamdan azar işitirim ben.
Ya saçmalama, sakin ol. Merak etme, seni söylemedim.
E nasıl anlattın o zaman?
Fatih amcanın söylediği kadarını söyledim. Serdar, sen hiç konuştun mu Hakan'la?
Hayır.
Konuşursan ondan nefret ettiğimi söyler misin?
Derya unut artık şu serseriyi.
Dondurmalı kağıt helvalar geldi. Al bakalım, bu seninki. Bu da senin. Hı.
Ne yapıyoruz dönüş? Akşama kadar benimlesin değil mi?
Akşama kadar mı?
Bu akşam Ayvalık'ta son günüm. Yarın sabah erkenden yola çıkacağız.
Şöyle yapalım. Ben gideyim saçıma yeni bir renk keçe alayım. Siz de takılın.
Yani olabilir aslında.
Evi de idare ederim.
İyi fikir.
Vakit geldi diyorsun.
Evet.
Zaman nasıl geçecek bilmiyorum. Sen gidiyorsun. Derya gidiyor. Ben nasıl alışacağım?
Belki yazmaya başlarsın. Ver. İlk kitabının satırları bunda olur belki. Belki de sadece güneşin doğuşunu tarif ettiğim bir günlük olur. Ama başla bir yerden.
Tamam. Sen yokken eminim yazacak çok şeyim olacak.
Ben de yazacağım. Seninle biriktirdiklerimi, sensizliği, özlemini, ellerini ilk tuttuğumdaki heyecanımı.
Her şeyimizi.
O zaman şöyle yapalım. Defterlerimize yazacağımız ilk cümle özel olsun. Sen buraya geleceğin ilk hafta sonu açıp birlikte okuruz. Olur mu?
Belki birbirini tamamlayan bir hikayeye doğru sürüklenir. İçinde biz olan.
Belki de herkes kendi hikayesine akıp gider.
Denemeye değer. Al hadi. Eritmeden yiyelim.
Güneş batmak üzere. Babam eve gelmiş olabilir. Gitmem lazım benim. O zaman yarın sana iyi yolculuklar. Kendine iyi bak.
Sen de.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.